Hepinize selamlar dostlar. Arkadaşlar bu mobizen artık ne desem gerçekten siz de hak vereceksiniz. Bu videoyu 3. çekişim. Arkadaşlar gerçekten Frank 15 rank yaptığım videolarını kalacak ama arkadaşlar bu son videom artık oldu oldu olmadı. Sen ciddi misin ya? Ne can sıkıcı şey ya. Arkadaşlar gerçekten 14 rank olmayacak. Bu video 2 dakikalık video yapacağım. Gerçekten çünkü sinir oldum. Gerçekten. Ha, ancak bir el atacağım. Oldu bitti. Çünkü ben bunu sinir oldum. Gece ağlayacağım şimdi. Bir dakikan gitti. Ama bir dakikaya sonra bir dakikaya da maç biter. Videomuzu tamamlayamadan gider. Ya biz niye bir yük toplarken iki yük toplarken adamlar 10 yük oluyor? Hayır ben niye ölüyorum? Bu anca pus ya. Anca pus pus. Eline çok bir şey geçecek değil mi? Gerçekten bu son. Bugün başka oyun indireceğim. Gerçekten ağlayacağım şimdi. Şimdi ağlayacağım. Hayır, bir de gülme işareti atıyor ya. Sinir olacağım. Hayır, bir şey yaptığı yok, gidiyor pusuyor. Bari neden alıyorsun? Adamlar bana 1000 vuruyorken ben adamlara 500 vuruyorum ya. Ben adamların vurma seviyesine gelirken canımı veriyorum gerçekten. Bir şey yaptığı yok. Aha bak bu Dynamike karakter mi? Gerçekten Dynamike kullananları Allah'ım sen bana sabır ver. Gerçekten ağlayacağım şimdi, gittim alan dışına öleceğim. Hemen gülme gülme işaret atmayı. Sinir oluyorum size ya. Hepinize sinir oluyorum. Neyse adamlar 3000 bak gün arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Gerçekten yoksa sinir krizi geçireceğim. Görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet olun. Sinirim sizi değil. Bu Dynamike kullanana, bir de bu mobizene. Neyse arkadaşlar video gitmeden görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.